T V altı ekranlarından merhaba. V I P Türkiye programına hoş geldiniz. Bugünkü değerli konuğum olimpiyat şampiyonu Nurcan Taylan. Kendisiyle beraber sohbet edeceğiz. Nurcan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Nurcan Taylan kimdir? Kendinizden bahseder misiniz?
Evet. Kısaca şöyle anlatayım. yirmi dokuz on bin dokuz yüz seksen üç Ankara doğumluyum.
Evet.
Halter sporuna on bir yaşında başladım ve otuz iki yaşına kadar yaklaşık yirmi yirmi iki yıla yakın milli takımda hizmet ettim milli takıma. yedi Avrupa şampiyonu, bir dünya şampiyonu, bir olimpiyat şampiyonluğum, iki Akdeniz Oyunları şampiyonluğum ve bu arada Avrupa ve dünya şampiyonlarında sayısız gümüş ve bronz madalyalarım oldu.
Evet.
Uzun süreler milli takımda, e, milli halterci olarak milli takıma hizmet ettim. Olimpiyat şampiyonu olan ilk kadın sporcu olarak Türk spor tarihine geçtim.
En önemlisi bu. Evet.
Evet. <laughs> Bazen büyük başarılar biraz daha evet, şey kalıyor.
Ülkemizin, ülkemizin gururusunuz. Çünkü e, olimpiyatta ilk kadın olarak temsil edildiğimiz bir spor dalı.
Doğru.
Olimpiyat şampiyonu kadın olarak.
Evet.
Dolayısıyla e, tebrik ediyorum. E, sizinle gurur duyuyoruz.
Teşekkür ederim.
E, tabii e, nerede yaşadınız?
Sağ olun.
Hangi okuldan mezun oldunuz? E, oralarda bir şey yapalım.
Evet. Ankara'da e, ikamet ediyordum ve Mamak e, Ortaokulu'nda orta birinci sınıf öğrencisiyken beden eğitimi öğretmenimin teşvikiyle halter sporuyla tanışmış oldum.
Evet.
E, bir dönem Enver Türküleri, rahmetli Naim abinin de milli takım antrenörüydü. Okulları geziyordu ve beni de orada görmüştü. Görür görmez bana işte bu kız hafif siklette dünya olimpiyat şampiyonu olacak kız demişti.
Evet.
Yani onun o sözünü hiç unutmuyorum. Beden eğitimi öğretmenimin de teşvikiyle başlamış oldum ve milli takıma aldılar beni. Hem takım içerisinde büyük ablalarım da vardı.
Evet.
Beni maskot gibi yanlarına aldılar. Ve o şekilde de yıldızlarda, gençlerde başarılarım gelmeye başladı ve sonra da büyük takıma girebildim.
Evet.
Nurcan, seni olimpiyatlarda böyle ağırlıkları kaldırırken böyle dev bir şeyle görüyorum. Tamam mı?
Evet.
Şimdi burada da bakınca biraz daha böyle şey kaldın fizik olarak.
Evet, zaten aslında kırk sekiz kiloda yarışıyorum.
<laughs>
Orada hatta daha da zayıfım.
Evet.
E, Fakat podyumun vermiş olduğu ve yarışma anı, o hırsın, motivasyonun, tabii ki kaldırmış olduğumuz ağırlıkların da vermiş olduğu o fizik yapısından dolayı zaten herhalde podyumda gerçekten çok güçlü ve büyük siklette yarışıyor gibi duruyoruz ama dışarıda da gören insanlar ya sen mi kaldırdın, işte sen yaptıysan ben de yaparım.
Evet. Evet. Evet.
Bu şekilde esprili konular, konuşmalar oluyor yani. Herkes aynı şeyi söylüyor.
Evet. Tabii o dönemde e, halter sporuna başladığınızda başka kadın sporcular var mıydı?
Tabii ki vardı.
E, bulunduğunuz bölgeden.
Evet, zaten e, Avrupa şampiyonlarında, dünya şampiyonlarında yarışan bütün kadın sporcularımızın çoğu Mamak Ortaokulu'nda yetişmişti.
Evet.
Hatta şu an okulun ismi Şehit Cihan Yıldız İlköğretim Okulu olarak değişti. Hepsi de Avrupa şampiyonlarında, dünya şampiyonlarında madalya almış kadın sporculardı. Benden yaşça büyük ablalarım da vardı.
Çok güzel.
Onların antrenmanını da izliyordum. Onlara hani destek amaçlı yanlarında da duruyordum. Hem belki bir şeyler kapabilirim, nasıl yapıyorlar, nasıl e, çalışıyorlar diye.
Evet. Evet.
Onların yanındaydım sürekli. Beni de çok sevmişlerdi, desteklemişlerdi. Örneğin işte Hatice Demiröz vardı, kardeşi Neslihan Demiröz, işte Aylin, Şule, Sibel, yani Derya Açıkgöz ilk şampiyonlarımızdan, Aysel Özgür.
Evet.
Bunlar büyük takımda çok ciddi başarılar elde eden, Türk kadının yani temsil eden bayan sporculardı.
Evet.
Kendilerine de buradan sevgilerimi gönderiyorum.
Biz de selam gönderiyoruz. Tabii e, üç dünya, beş olimpiyat, yirmi kez de Avrupa rekoru kırdınız.
Evet.
Çok önemli bir şey.
Evet.
Çok büyük e, başarılar.
Zaten e, iki bin dört Atina Olimpiyatlarında üç dünya beş olimpiyat rekorunu orada kırdım. iki bin on Dünya Şampiyonası'nda Antalya'da yüz yirmi bir kilo silkmeyle dünya rekorunu kırdım.
Evet. Evet.
Bu arada yarıştığım Avrupa Şampiyonlarında da Avrupa rekorlarıyla şampiyonluklar getirmiştim.
Evet.
Akdeniz Oyunları şampiyonluklarım var ve rekorlarım var.
Evet.
Bir Naim'in, bir Halil'in efsanesini kadınlarda da ben devam ettirmek istedim. Uzun yıllarda onlardan devraldığım bayrağı temsil ettim, başardım.
Evet. Başardınız da tebrik ederim.
Bir kadın olarak başardığıma inanıyorum.
Evet. Evet. Tabii ileride konuşacağız. Ee, Daha sonrası engeller çıktı karşınızda ama e, onu da konuşacağız.
Evet, evet.
E, Halter sporuna tabii nasıl başladığınızı anlattınız. E, İlk uluslararası müsabakalara ne zaman gittiniz?
O safhayı anlatır mısınız? İlk gittiğiniz e, müsabakalardaki hisleriniz, ne hissettiniz, duygularınızı seyircilerimizle paylaşalım.
Evet. İlk yarıştığım doksan dokuz Yıldızlar Avrupa Şampiyonası'ydı. İtalya Lignano'da olmuştu.
Evet.
Orada da gene Yıldızlar rekoru kırarak ve gelecek vadeden dişi Naim unvanı vermişlerdi İtalya'da bana Avrupa Şampiyonası'nda.
Evet.
Güzel bir yarışma geçirmiştim. Kilo sikletim kırk altıydı, en hafif sikletti.
Evet.
Orada da Avrupa Şampiyonu, Yıldızlar Avrupa Şampiyonu oldum. Peşinden e, iki bin iki yılına kadar e, çalışmalarıma devam ettim. iki bin iki yılında da gençlerde ve büyüklerde o süreç işte iki bin yirmi iki yılına kadar da yani devam etmiş oldu.
iki bin dört yılında olimpiyatlar yapıldı. Siz iki bin dört yılında olimpiyatlarda şampiyon oldunuz.
Evet.
Peki iki bin dört yılı olimpiyat şampiyonluğuna uzanan o zorlu süreci kısaca onu da alabilir miyim?
Evet, zaten
Kamplarda ne yaşadınız? Nasıl bir e, süreç izledi?
yaş olarak küçüktüm. Benden daha güçlü kadın sporcular da vardı ve benim sikletimde de gerçekten uzak doğulu Çinli sporcular çok iddialıydı.
Evet. Evet.
Çinli, Japon, Koreli sporcular genelde hep hafif sikletlerde daha iddialı oluyorlardı.
Evet.
İlk önce e, milli takımda büyükler kategorisinde, yani tam as takıma girebilmek için, olimpiyat takımına girebilmek için iki bin iki yılında dünya ikincisi oldum. iki bin üç yılında da dünya üçüncülüğü elde ettim. Bu arada yapılan Büyükler Avrupa Şampiyonası'nda Avrupa rekoruyla Avrupa şampiyonu oldum ve olimpiyatlara gitmeye hak kazandım.
Evet.
Yani bir sakatlık olmadığı takdirde beni kesebilecek başka Türkiye'de bayan sporcu yoktu.
Evet.
E, Türkiye Şampiyonası'nda da son e, testten geçip son başarılarımızı gösterince derecelerimizi artık olimpiyat takımıyla beraber Atina Olimpiyatlarına yolculuğumuz başladı.
Peki o dönemde teknik kadroda e, hocalarımız kimlerdi? Federasyon başkanımız kimdi?
Federasyon başkanımız Kenan Nohut'tu. Zaten en başarılı federasyonlardan, yani o dönem en başarılı federasyon başkanımızdı ve en başarılı federasyonu bizdik.
Evet.
Çünkü bütün sikletlerin çoğunda madalya aldık. Benimle beraber Halil abi, Halil Mutlu altın madalya aldı. Taner Sağır yirmi yaşında olimpiyat şampiyonu oldu. Sedat Artunç ve Reyhan Arabacıoğlu da üçüncülük elde etti. Yani güzel bir başarı gelmişti olimpiyatlarda.
Evet.
En başarılı federasyonumuz buydu. Hocalarımız da gene aynı hocalarımızla devam etmiştik. Ergün Batmaz'dı o dönem milli takımda kadınlardan sorumlu.
Kimlerdi? Evet.
Erkeklerden sorumlu da Cafer Topçu'ydu.
Evet.
Başarılı bir hocaydı o da.
Ee, yani bu teknik kadroda tabii yakından ilgilendi sizlerle.
Tabii ki yani biz zaten Ankara'da kampa girdik.
Ee, evet.
Yaklaşık bir yıl milli takımda o güne hazırlandık. Geceli gündüzlü, yedi sekiz saat süren antrenmanlar. Yani öyle göründüğü kadar gerçekten kolay değil. Biz sadece podyuma çıktığımız zaman koparma ve silkme teknik hareketlerini yapıyoruz ama antrenman programına baktığınız zaman müsabaka öncesi antrenman çok farklı oluyor.
Evet.
Daha farklı hareketleri çalışıyoruz.
Evet.
Hem sabah antrenmanımız oluyor, sabah onda başlıyor, on ikide bitiyor.
Öğleden sonra üçte başlayıp altıda bitiriyorduk ve üçüncü antrenman gerekiyorsa da sekizde başlayıp onda bitiriyorduk. Çok sıkı, tamamen disipline olmuş, tamamen o ana konsantre olmuş yaşıyorduk. Yani hiçbir sosyal hayatımız yoktu. Tamamen yarışacağımız güne odaklanmıştık.
Evet.
Hepimiz de aynı özveriyle çalıştık ve neticede de gerçekten çok başarılı bir sonuç elde ettik.
Evet. Nurcan, tabii bu baş, bu kadar e, güzel başarılar elde ettiniz. E, sadece e, sen değil, erkek sporcular işte Naim Süleymanoğlu, Halil Mutlu, e, sonrasında diğer sporcularımız Taner Sağır. Yani olimpiyat şampiyonlarımız çıktı neticede. E, sonrasında doksan dokuza geliyorum. E, senin bulunduğun e, en son aktif sporu bıraktığın tarihe kadar. E, doksan dokuzda senden doping numunesi almaya çalıştılar ve siz vermediniz.
Evet.
Dolayısıyla vermediğiniz için de sizi dopingli gibi e, algıladılar ya da işlemlerini öyle yaptılar ve ceza e, verdiler kısacası.
Evet, öyle gördüler.
Bu safhayı anlatır mısınız? Nasıl oldu bu? Niye bu işe yaptılar? Özellikle e, sadece siz değil, sizinle birlikte iki üç sporcuda da böyle bir şey var. E, yaşanan e, hadise var.
Talihsizlikler olabiliyor, evet.
Yani e, isim vermeyelim tabii sporcularımıza ama o sporcularımızda da aynı şeyler yaşandı. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ya doksan dokuz yılında zaten ben daha on beş on altı yaşındayım. Tamamen bu yani bilgi bilgisiz bir çocuğum diyebilirim.
Evet. Evet.
Yani kendim bilerek, isteyerek yapmış olduğum bir şey yok. Ve o dönem yaz dönemi biz memleketimizde hani yaz tatillerinde genelde bizim dönemimizde çocuklar köylerine, dedelerini, babaannelerini ziyarete giderlerdi. Ben de o şekilde bir iki ay iznim vardı. O şekilde Ankara'ya kontrol geldiğinde ben Sivas'ta olduğum için girememiştim. İlk bu şekilde zaten cezamı almıştım. Sonrasında federasyon başkanımız da benim masum olduğumu zaten biliyordu. Bir, bir buçuk yıl kadar böyle bir cezalı bir durumum oldu.
Evet.
Sonrasında da zaten genel müdürümüz de Mehmet Atalay o dönem e, benim samimiyetime inandığı için tekrar beni yarışmalara kazandırdı.
Evet.
Ve ben ilk yarıştığım Avrupa Şampiyonası'nda Avrupa Şampiyonu oldum iki bin ikide.
Evet.
Yani bilinçli bir şekilde yapılan bir şey yoktu. Ama ağır bir spor yapılıyor. Profesyonel sporcuların çoğunda böyle talihsizliklerle karşılaşılabiliyor. Sporun içinde olan bir şey bu. Sonrasında baktığınız zaman federasyonumuz iki bin ondan iki bin yirmi iki yılına kadar şu ana kadar sıfır toleransta gidiyor. Sayısız doping kontrolleri yapılıyor.
Evet.
En son ben size kendi hayatımdan şu bilgiyi vereyim. iki bin on altı ve iki bin on beş yıllar içerisinde belki on beş on altı kere doping kontrolüne girdim.
Evet.
Ve milli takım Ankara'daydı. Ben evimde kalıyordum. Yani gecenin üçünde, sabahın beşinde, altısında yani kapım çalınıp doping kontrolüne geliyorlardı WADA yetkilileri. Bunun da bir sporcu üzerinde gerçekten bir mobbing, bir baskı gibiydi. Sürekli yerimizi bildiriyoruz.
Yani zaten milli takımdasın, milli takım antrenmanı yapıyorsun. O sırada da gelip alabilir ama böyle çok absürt saatlerde numuneler alınıyordu.
Evet.
Ben yani bir ay içinde on altı kere doping kontrolüne girdiğimi biliyorum. Yapılan şeylerdi bunlar. Umarım bundan sonraki sporcuların da başına gelmez bu tarz talihsizlikler.
Evet.
Ben sıfır toleransla iki bin on altı, iki bin on beş ve iki bin on dört yılında da bu şekilde de spor yaparak yarışmalara katıldım ve sayısız madalyalar aldım.
Evet. Evet. Ee, tabii ben ilave şunu söylemek istiyorum. O dönemde Türkiye halterde çok ciddi, sadece Türkiye'de değil, dünya, dünyada e, başarılı, e, gözle gözükür bir e, başarı var.
Dünyada da evet. Tabii çok büyük bir başarı ivmesi vardı.
Bunu gölgelemek adına, bunu e, diğer yurt dışı bağlantılarının olduğunu sanki ben düşünüyorum bu e, doping olaylarında.
Yani olabilir bana da çünkü çok samimi gelmeyen bir süreçti.
E, yani çünkü Türkiye'den e, olabileceğini düşünmüyorum ama yani bu kadar sporcu e, de böyle bir şeyin çıkması, e, hani bir tane sporcu da çıksa belki düşünülebilir ama Ha- Halil Mutlu gibi bir sporcu da örnek ver.
Evet, efsaneleşmiş bir sporcu, kesinlikle ihtiyaç duymayacak bir şey.
E, yani, e, yani efsane, evet, ve bütün dünyada ismi duyulmuş. E, Naim Süleymanoğlu'ndan sonra e, ismi duyulan e, sporcularımızdan. Dolayısıyla da sanki e, öyle bir şey aklıma geldi, geldi benim.
Yani evet, olabilir.
E, Evet. E, Naim Süleymanoğlu ile ilgili film yapıldı.
Evet.
Tabii bu istenirdi ki yaşarken yapılsaydı. Sporcular yaşarken yapılsaydı.
Kendisi de çok mutlu olurdu, evet.
Örneğin Nurcan için de bir film yapılsaydı. Ee, vefatından sonra yapıldı. Yine de e, teşekkür ederiz yapan insanlara. Bu film galasına gittiniz mi? Ya da bu filmi filmi izlediniz mi?
Filmi izledim. Evet, galasına katılamadım uygun olmadığım için ama çok, filmi izledim, çok duygulandım.
Nasıl e, bir duygularınızı anlatır mısınız o filmle ilgili?
Ee, aslında hayat hikayelerimiz benzer. Yaşadığımız o antrenman süreci, o ağrılar, yani çektiğimiz sıkıntıların hepsi yani bir haltercinin yaşayacağı en büyük sorunlardı. İzlerken tabii ki çok gurur duydum. Zaten benim idolümdü Naim Süleymanoğlu.
Evet.
iki bin onda Dünya Şampiyonası'nda Antalya'da yarışırken, e, antrenmanıma ziyarete gelmişti ve onu gördüğüm zaman heyecandan yani kaldırışlarımı yapamadım. Sonra bana sakin ol, yapabilirsin. Hatta senden dedi beklentim şu, dünya şampiyonu olacağını biliyorum ama bunu bir de dünya rekoruyla süslersen çok güzel olur demişti. Yani yarışmada T R T spikerinin yanında hatta sunarken aynı kelimeyi tekrar söyledi. Yani gurur duymuştum kendimle ve onunla. Düşünsene, yaptığınız bir işte hayaliniz, idolünüz karşınızda ve sizi izliyor. Siz de onun yaptığı başarının bir benzerini tekrarlıyorsunuz.
Ya arkanızda tabii güç veriyor.
Çok, evet, çok güzeldi bunlar.
Yani onun o konuşması size sizi motive etmesi tabii e, o anki şeyleri e, yaşayan sizsiniz.
Yani kelimeler bazı duyguları anlatamıyor, evet.
Gurur veriyor ve orada güç veriyor size.
Aynen, evet.
Dolayısıyla evet öyle bir e, duygu yaşadınız. Peki Halter yaptığınız dönemde kaç kadın sporcu var diye e, soracağım ama söylemiştiniz ama yine e, milli takımda sizin o döneminizde olimpiyat e, şampiyonu olduğunuz dönemlerde kaç e, başarılı kadın sporcu vardı?
Evet. Yani yüzün üzerindeydi başarılı sporcular. Çünkü zaten hem yıldızlar hem gençler, yirmi üç yaş altı gençler, büyükler kategorisi olarak milli takım dörde bölünüyordu. Her yarışmadaki, kamptaki hocalarımız ve sporcularımız farklıydı. Ben büyükler takımındaydım ve sonradan da takım kaptanı olarak zaten veda ettim milli takıma.
Evet.
Ee, çok değerli sporcular vardı. Biraz önce de isimlerini andım.
Evet.
Yani onlar zaten haltere gönül veren ilk sporcularımızdı. Bizler de onlardan beş altı yıl sonra gelen sporcular olduk. Bizden sonra da gene gelen sporcular oldu. Şimdi tekrar yapan kadın sporcular var. Tam resmi sayıyı bilmiyorum ama yüzün üzerindedir diye biliyorum.
Çok güzel. Tabii irtibatlarınız devam ediyor. Arkadaşlıklarınız devam ediyor.
Evet, devam ediyor.
Çok, çok güzel bir duygu tabii. Evet. Ee, Nurcan, şimdi birçok sporcu kökenli milletvekilimiz var.
Evet.
Mecliste olan da var, ayrılan da var ama e, size de şunu sormak istiyorum. Teklif gelse böyle bir teklife ne dersiniz herhangi bir partiden, herhangi bir siyasi görüşten?
Yani şu an için bir teklif gelmedi ama geldiği zaman sıcak bakarım. Neden bizlerden biri olmasın? Sporcu olarak, aktif sporcu hayatım devam etseydi kesinlikle sıcak bakmazdım.
Evet.
Çünkü biz milli takımı temsil ederken bayrağı temsil ediyoruz ve bir siyasi düşüncemiz yok.
Evet.
Ama sporu bıraktıktan sonra tabii siyasetin içinde de olan değerli sporcularımız oldu.
Evet.
Bizler de olabiliriz. Yani o şekilde hizmet etmemiz gerekiyorsa ülkemize seve seve yaparım.
Evet. Ee, döneminizde Halter Federasyonu Başkanı Sayın Kenan Nuhut.
Evet.
Kenan Nuhut'la ilgili e, anılarınız var mı federasyon başkanıyla beraber yaşadığınız?
Evet.
Onlardan kısa kısa alalım.
Yani bizim gerçekten yani ailemizin reisi gibi, babamız gibiydi kendisi. Çok seviyorum. Hala da vefa borcumu yani ödeyemem ne yapsam da.
Evet.
Beni ben yapan çok önemli bir spor adamıdır diyebilirim.
Evet.
Çünkü bazen o dönemler hatalarımız da olabiliyordu. İşte yaşımız gereği gençliğimizin, cahilliğimizle yaptığımız hatalar vardı.
Evet.
Ama hep tolere eden bir tarafı vardı ve çok başarılı bir federasyon başkanıydı.
Evet. Evet.
Dediğim gibi iki bin dörtte onun federasyonu başkanı olduğu dönem en başarılı ve en çok gelen feder-, başarı ve madalya gelen bir federasyon başkanıydı.
Evet. Evet.
Ve bunlardan aldığı madalyaların üçü altın, işte bronz madalyası var. Ya gerçekten süper bir yarışmaydı. iki bin dört tarihe geçmiş bir olimpiyattır.
Evet.
Bunun da mimarı arka planda yöneticimiz, federasyon başkanımız Kenan Nohut'tur. Buradan da kendisine saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Evet. Biz de kendisine selam gönderiyoruz buradan. Ee, peki Nurcan Hocam, şimdi Belirli yerlere gidiyorsunuz. İşte Nurcan Taylan olimpiyat şampiyonumuz gelmiş diye böyle farklı karşılamalar falan oluyor mu? Ya da e, o duygularınızı anlatır mısınız?
Yani ben şu an beden eğitimi öğretmeniyim. Örneğin görev yapıyorum.
Evet.
Ve en son işte bu hafta içinde başıma gelen böyle bir güzel bir olay.
Evet.
Öğrencilerimden birinin velisi geçerken Nurcan Hanım, siz benim çocuğumun öğretmenisiniz. Bizi o kadar çok duygulandırdınız, o kadar güzel şeyler yaşattınız ki hakkınızı helal edin dedi. Gün boyu bu benim yani aklımdan çıkmadı. Ben de ne demek dedim ya, tabii ki helal olsun, milletimize hizmet ettik.
Evet. Evet.
Yani çeşitli yerlerde böyle güzel kelimeler duyunca ya da bir alışverişteyken bir pastaneye gidiyorsun örneğin.
Evet.
Pastaneci seni tanıyor. Tanıdınız mı işte olimpiyat dünya şampiyonumuz. Bir şey hediye etmek istiyor insanlar. Demek ki insanların gönlüne girmişiz. Zaten biz de Türk milletinin dualarıyla bu güzel zaferleri elde ettik.
Evet. Ya da otobüsten indiniz. Ya bu bizim Nurcan gelmiş, bir fotoğraf çektirelim diye hemen yanaşıyorlar değil mi?
Evet, olabiliyordu. O dönem daha çoktu başarılı olduğum dönemler.
Güzel bir duygu. Evet.
Tabii şimdi biraz daha ekranlardan uzağız açıkçası ama benim bulunduğum ve çalıştığım yerde herkes beni tanıyor ve saygı duyuyorlar.
Evet. Evet.
Beni sevmeleri ve saygı duymaları her şeye bedel.
Sizi bütün Türkiye tanıyor, bütün dünya tanıyor.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Zaten olimpiyat şampiyonusunuz, herkes tanır.
Sağ olun, sağ olun.
Evet. Federasyonla ilgili e, ilişkiler şu an e, ne konumda? Yani ilgileniyorlar mı, arıyorlar mı federasyondaki yetkililer, federasyon başkanımız sizlerle görüşüyor mu? Teknik heyet, mevcut teknik heyet.
Evet. Şöyle bir süreç oldu. Bu federasyon yönetimden önceki federasyon başkanımız Tamer Taşpınar'dı.
Evet.
Ama halterde başarılı giden bir süreç değildi ve kendisi halter camiasının içinden gelmiyordu. İşte bizler de camia olarak dedik ki bizi yönetecek bizden birisi gelmeli. Ee, hocalarımız Ömer Öztürk ve Talat Ünlü adaydı. Sonra ikisi birleşip federasyonu da beraber daha güçlü idare ederiz diye düşündüler. Bizler de sporcular olarak seçim günü gittik, onları destekledik. Ondan sonra çalışmalarını takip ediyorum. Güzel başarılar varsa amenna, ama başarı yoksa da bir kağıdı kalemi önüne alıp bir eksi artı hesap çıkartmaları gerekir diye düşünüyorum.
Evet.
Başarılar diliyorum. İnşallah başarılı olur. Çünkü başarı olimpiyatlarda belli olur.
Evet. Yani neticede evet.
Yani iki bin yirmi dört Paris'te göreceğiz. Başarılı mıyız, değil miyiz?
Evet, o çok önemli. E, neticede e, halterin içinden gelen arkadaşlar, e, diğer e, branşlardan gelip de yirmi yıl halteri idare etmek halteri geriye götürdü tabii ki.
Evet, neticede öyle.
Biz de dışarıdan gördüğümüz oydu.
Tabii, evet.
Hatta ben e, bir şeye şahit oldum. Federasyona gittiğimde o dönemde e, federasyon çalışanları bile halterci değil.
Evet.
Başka branşlardan insanlardı. Yani genel sekreter başka branştandı. E, Halter Federasyonu Başkan, Başkanı o dönemde söylediğiniz kişi e, Genel müdür yardımcısıydı bildiğim kadarıyla.
Evet, evet.
Yani bu şeyin tabii e, ülkemizde maalesef bunlar hala devam ediyor.
Gençlik Spor Genel Müdür Yardımcısıydı.
Yani farklı branştan insanları farklı branşın başına vermeleri e, olmaması lazım ama maalesef devam ediyor.
Evet.
Bu seçim sistemi zaten yanlış çünkü e, seçim sistemindeki o yedinci maddede yazılı olan oy kullanması gereken delegelere bir bakıyorum yüzde ellisine yakın adaletsizlik var.
Evet. Seçim sistemi yanlış zaten biliyorsunuz. Evet.
Yani e, dışarıdan ben adayım diyen diyerek e, oraya seçime giren adamın kazanma şansı bana göre çok zayıf.
Çok zayıf.
Niye? Hükümetin desteklemesi lazım.
Tabii.
Çünkü hepsi bağlantılı. Bakana bağlantılı, genel müdüre bağlantılı, il müdürlerine kadar delege, delegeliği var. İl müdürünün ne alakası var halterle? Oy kullanmasına ne gerek var?
Evet.
Bakanlıkta işte şu kadar on kişi falan. Dolayısıyla tabii o seçim sistemlerinden kaynaklı ama e, şu anki federasyonumuz, e, halter federasyonumuz, halterin içinden gelen insanlar, onlara da buradan başarılar diliyorum.
Başarılı gidiyor. Evet.
Orada da çok değerli e, teknik heyetimiz var.
İnşallah
İnşallah önümüzdeki dediğiniz gibi olimpiyatlarda başarılı olurlar.
olimpiyatlarda, evet inşallah Paris Olimpiyatlarında başarılı bir branş oluruz tekrar.
Biz de gurur duyarız kendileriyle.
Amenna tabii ki.
Evet Nurcan, programımızın sonuna gelirken son söyleyeceklerini de alayım.
Teşekkür ederim beni konuk ettiniz. Uzun süredir ben de böyle bir programa katılmamıştım. Burada bulunmaktan onur duydum. Sizi de tanıdığım için çok mutluyum. Teşekkür ederim size.
Stüdyomuza kadar gelerek bizleri burada onurlandırdınız. Biz size teşekkür ederiz. Ee, vermiş olduğunuz bilgiler için. Değerli seyircilerimiz, olimpiyat şampiyonumuz Nurcan Taylan çok değerli bilgiler verdi. Kendisine teşekkür ediyoruz. Programımıza burada bu arada son veriyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.